Repositories Music.
Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yine güzel bir video hazırladım. Yine oranlardan hazırladım sizlere. Günün yine ilk videosu akşam sekize doğru da büyük ihtimalle Cuma tahminleri videosu yayınlamak istiyorum. Ee, bu videoya da yine beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Dün paylaşmış olduğumuz videoyu başından sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız e, hemen bir kişinin, bir arkadaşımızın, bizim üyemizin e, paylaşımını sizlerle paylaşıyorum. Ekranda görüyorsunuz. Dün verdiğimiz oranları verirken verdiğimiz maçlarda aynı zamanda gelmiş arkadaşlar. Tamamı net olarak arkadaşımız da kazanmış zaten. Şimdi vereceğimiz oranları şöyle hazırladım. Bunlar yine açılış oranları. Açılışları nereden bulabilirsiniz? Gazetelerden, salı ve cuma aldığınız gazetelerden e, ya da Excel grubumuzdan, biliyorsunuz bir kampanya yaptık. üç Excel'e de ulaşabiliyorsunuz. Excel grubuna katılmak için videonun açıklama kısmında tüm linkler var. Orada Instagram ya da e, Telegram'dan bize ulaşabilirsiniz. E, dediğim gibi açılış oranlarını gazeteden ya da Excel grubunda bulabilirsiniz. Ya da iddaa bayilerinde duvardaki açılış oranları arkadaşlar. Genelde öyleydi. Uzun zaman oldu iddaa bayilerine gitmeyeli. Şimdi videoyu çok uzatmadan sekiz tane oran hazırladım ama nasıl hazırladım? Bunların sekizi de bugün oynanacak maçlardan arkadaşlar. sekizi de bugün oyn- bugün oynanacak maçlardan e, vereceğim. Hadi geçelim hemen oranlarımıza. İlk oranımızla başlayalım arkadaşlar. İlk oranımız bu sefer bugün vereceğim oranların tamamı üç buçuk alt ve üç buçuk üst arkadaşlar. Açılış oranları üç buçuk alt ve üç buçuk üst. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz büyük ihtimal bugün de kazanacaksınız dünkü gibi. Dünkü videodaki oranlar da geçerli. Dünkü videoyu da mutlaka izleyin. üç buçuk altında bir virgül kırk bir, üç buçuk üstünde de iki virgül yirmi altı olduğunda <clears throat> maçların iki buçuk üst bittiğini görüyoruz arkadaşlar. Bugün de Norveç Ligi'nde hemen zaten kafamın üstünde şurada maçı görüyorsunuz. Ee, Kongsvinger Bryne maçı büyük ihtimalle iki buçuk üste doğru gidecektir. Çünkü son günlerde oynanan maçların tamamı hatta üç buçuk üst bitmiş ama biz iki buçuk üst diyelim. Yeni ay olduğu için nasıl olacağını bilmiyoruz. Bu ayda oynanan maçı yok. O yüzden şöyle hemen hafif aşağı doğru kaydırayım. Tam üstte görün benim üstümde.
Oranımız neydi? üç buçuk altında bir virgül kırk bir, üç buçuk üstünde iki virgül yirmi altı. Bunları not alın arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki maçımıza. Şimdiki oranımız ise iki, üç buçuk altında bir virgül kırk yedi, üç buçuk üstünde de iki virgül on iki arkadaşlar. Bugüne iki tane maç var. İkisi de Norveç Ligi'nde sekme yapabilir bu maçlarda. Dikkat edin çünkü iki tane var. Ama yine de ben değerlendirmek istiyorum diyenler oranı üç buçuk altı oranı bir virgül kırk yedi, üç buçuk üst oranı iki virgül on iki olursa Norveç Ligi'nde şurada görüyorsunuz yine iki tane maçımız var. Rufus maçı ve Sandnes maçı. Ee, oradan bu ikisine de ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendirilebilir. Bu oran ilk yarı sıfır beş gol üstü oranı arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz. Ee, ekstra bir seçeneğimiz yok. Sadece iki maçta ilk yarı sıfır beş gol üstü bitme ihtimali çok yüksek bu oranlarda. Böyle de devam ediyor zaten yedinci aydan beri. Bunu da ilk yarı sıfır beş gol üstü oranı olarak bir köşeye yazın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve hatta yorumlamayı da unutmayın arkadaşlar. Devam edelim bir sonrakine. Diğer bir oranımız da arkadaşlar üç buçuk altında bir virgül elli iki, üç buçuk üstünde de iki virgül sıfır bir. Burada e, baktığım zaman dün oynanan bir karşılaşma var. O da ilk yarı bir buçuk üst bitmiş. İlk yarı bir buçuk üstleri çok iyi gidiyor. Arada bir tane e, ertelenmiş, bir tane de e, şey maç var. Ne ona da alt bitmiş maç var. Şöyle göstereyim hatta. Ekranda gördüğünüz Skate maçının ilk yarısının bir buçuk üst olacağını düşünüyorum. Skate Ram, Rahheim maçının. Oranımız neydi? üç buçuk altında bir virgül elli iki, üç buçuk üstünde de iki virgül sıfır bir arkadaşlar. Devam edelim. Yine söylediğim gibi e, kupa maçlarında bir maçımız var. Dün de söyledim. Burada patlama olabilir. Bir tek hazırlık maçında ilk yarı sıfır beş gol üstü olmamış. Oranımız ne? üç buçuk altında bir virgül otuz yedi, üç buçuk üstünde de iki virgül otuz altı arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş gol üstü olabileceğini düşündüğüm bir maç. Anderlecht maçı ekranlarda da şurada görüyorsunuz zaten şu anda. Anderlecht maçının da e, ilk yarı sıfır beş gol üstü olabileceğini düşünüyorum. Devam edelim. Bu oranı da not aldıysanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oranımıza geçelim. Bir sonraki oranımızı ben çok beğendim arkadaşlar. altıncı aydan beri hiç kendini bozmamış. sekizinci ayda ilk maç. Ee, şöyle yapalım. Oranımız üç buçuk altında bir virgül otuz bir, üç buçuk üstünde de iki virgül elli sekiz arkadaşlar. Burada şimdi ilk olarak ilk yarı sıfır beş gol üst ve deplasmanın golü görünüyor arkadaşlar. Bakın oran sekiz bile olsa deplasman her maçta gol atmış. Aynı zamanda da arada bir tane maçta K G yok bitmiş. O da e, Cadiz maçı ve hazırlık maçı arkadaşlar. Bugün Apoel maçında var. Karşılıklı gol var ve ilk yarı sıfır beş gol üst dep gol olarak geçebilirsiniz bunu, bu maçı. Apoel maçını da ben karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum ama tabii ki kupa maçı arkadaşlar. Hazırlık maçı gibi olur mu, seker mi, sekmez mi bilmiyorum. K G var da ama mutlaka e, şu şekilde baktığımızda Dep'in golü ve ilk yarı sıfır beş gol üstü görünüyor arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki maçımıza. Oranımız bir otuz bir, iki virgül elli sekiz arkadaşlar. üç buçuk alt ve üstünde. Devam edelim. Şimdiki oranımız ise üç buçuk altında bir virgül otuz, üç buçuk üstünde iki virgül altmış. yedinci ayda, yedinci ayın ortalarına doğru arkadaşlar bu oran bir daha açılmamış. Bugün e, Jönköpings Västerås maçına açılmış. E, karşılıklı gol var şeklinde gidiyor bu oran. E, ama on beş gündür de hiçbir şekilde oran açılmamış. Yine de dikkatli olmak lazım. K G var şeklinde değerlendirilebilir diye düşünüyorum. üç buçuk altında bir virgül otuz, üç buçuk üstünde de iki virgül altmış. Maçın ismi de hemen üstümde yazıyor zaten arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada söylediğim gibi Excel grubu kampanyasını sakın unutmayın arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlediyseniz dün de neler yaptığımızı gördünüz. Excel'lerin tamamını Excel grubunda kullanabiliyorsunuz. Şimdi e, son iki oranımız var. Onlara da geçelim. Bu oranın yine ben çok beğendim arkadaşlar. yedinci aydan, yani altıncı ayda da yedinci ayda da aynı şekilde devam etmiş. Oranımız üç buçuk altında bir virgül on bir, üç buçuk üstünde de üç virgül doksan beş arkadaşlar. E, Maribor maçında var bugün. iki buçuk üst şeklinde değerlendirilebilir. Bakın toplamda oynanmış e, kaç maç var? on bir maçın on tanesi iki buçuk üst bitmiş. Umarım bugünkü kupa maçı ama yine de Maribor Helsinki maçında iki buçuk üst değerlendirilebilir diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki maçımızda, yani oranımız diyelim, maçları ekstradan veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki oranımızda bir virgül otuz bir, iki virgül elli altı, üç buçuk üstünde iki virgül elli altı olduğunda ilk yarı sıfır beş gol üstü gidiyor arkadaşlar. Bugün Fehervar maçında var. Şöyle yapayım, görebiliyorsunuzdur umarım. Şurada Fehervar maçında e, bu oran var arkadaşlar. Bence bu maçta ilk yarı sıfır beş gol üstü olma ihtimali çok yüksek. Çünkü yirmi yedisinde Avrupa Kupası'nda yine bu maçta da ilk yarı sıfır beş gol üstü olmuş diyoruz. Ana ekranımıza geçiyoruz. Videomuzu izlediğiniz için başından sonuna kadar teşekkür ederiz. Bahsettiğim gibi Excel grubu kampanyasını gümüş, altın, platine katıldan üye olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında tüm linklerde E, bütün e, uygulamamız, işte katıl grupları hepsi var arkadaşlar. Oradan katılıp bizimle Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Excel kampanyası, abone olmayı ya da videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bol şans. Hoşça kalın arkadaşlar.